Mehmet Şimşek'in e, kabul ederken, görevi kabul ederken devir teslim töreninde söylediği rasyonel zemine oturmaktan başka çaremiz yoktur şeklindeki ifadeler bir önceki dönemde izlenen siyasetin aslında irrasyonel olduğunun bir e, itirafı niteliğindeydi. Veya Sayın İçişleri Bakanı'nın görev teslim töreninde bizim hukuk devletinden ve e, demokrasiden hiçbir koşulda şaşmamamız gerekir. Kırmızı çizgilerimiz bunlar derken aslında bir önceki dönemde İçişleri Bakanlığı'nın hukuk devletine, demokrasi ilkelerine e, riayet etmediğini e, lisan-ı münasip bir şekilde ifade etmesi olarak. Bu aklileşme hamlesinin iki önemli dinamiği var, iki önemli nedeni var. Bunlardan birincisi bilhassa iktisadi alanda artık gidilecek bir yol yok. Yani gemi karaya oturdu. Bugün e, zaten doların yükselmesinden de bunu görebiliriz. Dolayısıyla bir önceki ekonomi anlayışıyla, bir önceki ekonomi yönetimiyle Erdoğan'ın ne iç kamuoyuna ne dış piyasalara herhangi bir şekilde güven telkin edebilme ihtimali yoktu. Bu nedenle geçmişte çok sert bir şekilde eleştirdiği, tırnak içerisinde neredeyse kovduğu Mehmet Şimşek'i sırf dünya üzerindeki itibarından dolayı tekrar kabinenin başına getirdi. Yine Mehmet Şimşek'le aynı doğrultuda siyasete bakan, ekonomiye bakan Cevdet Yılmaz'ı Cumhurbaşkanı yardımcısı yaptı. Dolayısıyla o çok parlatılan heterodoks e, ekonomi politikalarından vazgeçildi. Türkiye ekonomik modelinden vazgeçildi. Ekonominin gereklerine uygun bir siyaset izleneceği hem iç kamuoyuna hem dünya kamuoyuna deklare edildi. İktisadın e, gelmiş olduğu koşullar Erdoğan'ı böyle bir tercihe bence mecbur bıraktı.